Selamlar herkese.
Merhaba, Çağrı ben.
Ben Sinem Karaman.
Ben Hilal Şefkatli.
Hepsiburada canlı yayınlarında yine sizlerle birlikteyiz.
Bu düşündüğümden de kısa sürecek bu arada. Bu seviyede su atmaya devam edersek birkaç dakika sonra araba temizlenecek hocam.
Ben bu şortları oldukça seviyorum.
Çok güzel grafikleri var ama baksana şehre vesaire.
O, oldukça hoş yani triple A bir oyunu rahat bir şekilde oynatabilecek bir durumda.
Bu ince dizüstü değil mi?
Evet.
Çok hoşuma gitti. Şurası lastikli böyle. Aslında bu tam üstüme de olurmuş ya, değil mi?
Ne giysem dediğinizde ilk bunu mu giysem ya, hemen giyer çıkarım altına bir jeanle kotla diyebileceğiniz bir ürün bence.
Valizimin vazgeçilmezi şu iki parçayı da valizime hemen koyuyorum.
Süpürmeye devam ediyorum. Hocam şu kenarları görüyor musun hocam?
Fare tuşu öldüren bir oyun yalnız bu. Yani gamepad'le oynamak biraz daha insaflı olabilir.
Abi o yüzden ben mesela gidişini Space'e aldım.
Bunların kalıpları mükemmel, size öyle söyleyeyim. Şu an güzel kokular içerisinde yayını kapatıyorum.
Bir sonraki yayında görüşmek ümidiyle, hoşçakalın.
Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere, hoşçakalın.
Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Sizi çok çok öpüyorum.